Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Adam nasıl bir el açtı, elimiz tek ya. Uzun zamandır Necati abi soruyordunuz. Evet, Necati abi ban yemişti bildiğiniz üzere. Şu an ufak ufak taklıyor kendine. Ben de dedim abi madem öyle dedim sana bir video çekelim hem arkadaşlar görsünler seni. Güzel bir video çıkartalım dedim. Şu an elim tek arkadaşlar. Mavi on, mavi on üç, sarı dokuz, hadi. Siyah on iki çektik. Şimdi ben bu adamı ne atacağım? Şu taşı mecbur atacağım. Çok soruyordunuz Necati abi nerede, Necati abi nerede, göremiyoruz. Görünmüyor diye. Necati abi en son yakaladım. Abi dedim müsaitsen video çekelim dedim. Arkadaşlar sürekli seni merak ediyor. Tamam dedi, olur. Abi şöyle ben taş çekemesem üzülürüm ya. Elden çektiğim gibi böyle. <laughs> Hadi çekim gücümüzü kullanıyoruz. Sarı, sarı dokuz açmıyor gerçi de mavi on üç. Hadi bir mavi on üç. Hadi sistem. Hadi. Mavi dört çektik. Acaba son taş neydi? Çok merak ettim şimdi. Umarım okey değildir. Tüh. Adam yüz bir vurdu ya. Şöyle bak ya. Çok da güzel değil ya. Ben dedim her türlü çekerim ama. Ee, bu arada arkadaşlar saat dokuz buçukta canlı yayın, yayınımız olacaktır. Hepinizi bekliyorum. Tabi ama böyle her zamanki gibi yapmayacağız. yüz doksan dokuz sürekli o bu. Normal küçük küçük masalarda falan takılırız. Haberiniz olsun. Mecbur birileri bozduk çünkü başka atacak taşımız yoktu. Acaba Necati abinin eli nasıl? Bak çift birileri bozduk, keşke bozmasaydık ya, elimiz teke düşüyordu.
Çift yok mu desem şimdi bunlar çift açsalar dahi açmazlar artık. Ne açtı? Boş. Bak adam okey sattı mı acaba? Şimdi akıllarda deli gibi soru. Olmazsa ben de bu el açarım ya çünkü çok saçma oynadık ya. Keşke birileri bozmasaydık ama yapacak bir şey yok. üç tane çiftimiz vardı. Bozmak istemedim. altmış da sayı vardı. Nereden bileyim onlu çekeceğim. Okey çekeceğim. Ben bu eli en iyisi Necati abiye açayım. Hatta şöyle yapsam. Şunu alsam yaramıyor. Çeksem şu şöyle. Bir dakika, elimiz bitemiyor değil mi? Hayır. Hiçbir şekilde el bitmiyor maalesef. Birlileri bozmasaydık zamanında elimiz şu an bitikti arkadaşlar. Bizim sekizlerin ikisi de gidiyor. Keşke on üçleri indirmeseydin abi ya. Şu ikiliyi atalım. Arkadaşlar şu an Necati abinin iki yüz altmış yedi milyon çipi var. Benim de sekiz yüz on altı milyon çipim var. Haberiniz olsun. beş tane çiftimiz açık. Bu el hayatta seri açacak bir elde değil. Valla çiftimizi açık açmadık. Niye açmadık onu da bilmiyorum.
Harbiden niye açmadık biz bu eli ya? En azından çiftimizi açaydık. Arada kaç sayı vardı ki? iki yüz yetmiş üç, bayağı yüz elli sayı fark var. Şu sarı üçe atalım. <laughs> Aslında şöyle bir şey var. Bir on birliği açarız ama acaba gelir mi? O da var. Hay senin rengine tüküreyim taş ya. Adam bir ton işlek yaptı ya. Çifti çektik de ne işe yarayacak ki? Ama oyun gitti ya. Necati abi dahi oyun gitti maalesef. Neyse, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, Necati abi de bu şekilde size göstermiş olduk. Ee, <clears throat> başka videolarda görüşmek üzere. Sizlerden ricam abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Ee, akşam dokuz, dokuz buçukta herkesi canlı yayına da bekliyorum. Cümleten bol şans.